Sayın Başkanım, öncelikle Teknofest ve Karadeniz Teknik Üniversitesi standına hoş geldiniz. Beşinci yılını düzenliyoruz Teknofest'in. Ee, biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi Sayın Bakanıma standlarından çıkan bu teknolojinin aslında halkla buluşması da bir bakımda. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz Teknofest hakkında önemi?
E, tabii bu sene bir başka özelliği de Trabzon'da da bir bölümünün yapılıyor olması. Bundan son derece memnunuz. Elbette yani çok yaygın bir şekilde gençlerle veya bilime meraklı insanlarımızla e, teknolojiyi buluşturan bir organizasyon. Bu bakımdan çok kıymetli. Zaten öyle olduğu için de ilgi görüyor ve her sene hem katılım anlamında hem yarışmacı anlamında e, çok daha fazla kendinden söz ettiren bir organizasyon bu. Bu manada Trabzon'da düzenleniyor olmasından çok mutluyuz. Tabii Karadeniz Teknik Üniversitesi de Türkiye'nin ilk üniversitelerinden, ilk teknik üniversitelerinden biri olarak elbette bu organizasyonda yerini çok iyi bir şekilde almışa benziyor. Üniversitemizden de çok sayıda genç arkadaşımız, öğrenci bu e, organizasyon içerisinde var. İşte bu standınıza ilgiyi de bunları rahatlıkla görebiliyoruz. Tebrik ediyoruz üniversitemizi de. İnşallah nice güzel organizasyonlarda buluşmak üzere.
Çok sağ olun Sayın Başkanım, sağ olun.
Sağ olun.